Herkese Sidney'den selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün e, bayramlaşmaya geldim. Hub Education ofisine e, bir buradaki öğrencilerle bayramlaşma e, gibi bir etkinlik var. Oraya ziyarete geldim. E, şimdi içeri giriyorum. Merhabalar. İyi bayramlar hepinize.
Şöyle mi yapıyoruz? Şöyle.
Yok canım.
Yok şöyle şöyle şöyle.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Evet.
Merhaba, iyi bayramlar.
Merhabalar. İyi bayramlar.
Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi gördüm hepinizi. Fatih Bey, Manager, Mister Manager.
Fa- Fatih.
Nasılsın?
Mutlu bayramlar. Alperen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Size sürpriz yaptım. <laughs>
İyi bayramlar.
Eid Mübarek. Sera, how are you?
Good.
Sera bu arada e, Çinli ama Müslüman Çinlilerden. Bizden fazla oruç tuttu bu yıl. How many days did you fast this year?
Oh, I didn't fast this year.
Merhabalar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Alperen'cim.
Hanımefendi nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne haber?
İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Şimdi şöyle geçelim, biraz sohbet muhabbet. Evet arkadaşlar, ofisteyiz şu anda. Ee, çalışma arkadaşlarımızı ziyarete şöyle gelelim. Ee, Nilüfer var yanımda. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Alperen. Nasıl gitsin? Senin nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bayramda aileyle falan görüşebildik mi?
E, bayramda e, şimdi Türkiye'de yeni başladı.
Nasıl geç?
Orada sabah aynen sekiz sanırım.
Yeni gerçi saat <laughs> orada sabah.
E, işten çıkacağız. Evimize gidip tabii ki de ailelerimizle canlı yayında görüntülü konuşma yapacağız.
Hı. Özlediğiniz bir şey var mı peki Türkiye'den? Böyle bayrama özel.
Aa, <laughs> bayrama, bayrama özel özlediğim tek şey ailelerimiz.
<laughs> Eski bayramlar, ah o eski bayramlar. Evet, buradan herkese, sizin ailenize, bizim ailemize izliyorlar hepsi.
<laughs> Beraber olmak onlarla. Aynen.
Ee, selam gönderelim.
Evet, selamlar, sevgiler. Hepinizi çok seviyoruz ve çok özledik.
Evet, şu anda da
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
e, e, Simon ve ailesi burada. Aa, iyi bayramlar. Hey. Speak some Turkish. İyi bayramlar. Yes.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Sera, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hepinizi seviyoruz. <laughs> Okay, that's enough. Evet, şu anda e, meşhur YouTuber Fatih'in yanına geldik. <laughs> Evet, ünlü Muay Thai'ci Fatih Bey'in yanındayız. Ee,
Sizler de iyisinizdir umarım. Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
iyi.
Alperen sağ olsun bizi yine yalnız bırakmadı. Ziyaretimize geldi.
Vallahi ofis bomboştu. Ben geldim, biraz canlandı.
Tat verdin.
Aynen, aynen.
Şeker bayramına bir tat kattın.
But you are saying like why I'm so cute?
Neşemize neşe kattın. Teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Why you are
Ee, var mı söylemek istediğiniz?
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sevgiler, saygılar. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Aynen öyle.
Kariyer planlarınızı, eğitim planlarınızı e, yapmaya devam edin.
Ee, ümidinizi kesmeyin.
Motivasyonunuzu, ümidinizi kaybetmeyin.
Aynen. İnşallah açılacak vizeler.
Biz Habedu olarak sizin yanınızdayız.
<laughs> Yakın. Destekliyoruz hepinizi.
Destekliyoruz.
Şimdi devam edelim. Şimdi devam edelim. Ee, bu köşede, e, sarı köşede Esra Hanım.
Sarı köşede ben. Merhaba.
<laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi, sen nasılsın?
Tatil. İyiyiz.
Bayramlar. Nerede benim eli öpülen şekerler, bayramlar?
Burada gerçi tatil olmuyor.
Nerede
Burada tatil
Ama
bunlar?
olmuyor.
ya zaten tatil gibi şu anda. <laughs> Relax bir e,
Aynen. Biz onların bayram, bayramlarını kutluyoruz daha çok.
Kusura bakma, sonra geldim yoğunluk
evet işte kraliçenin doğum günüdür, bilmem nedir. Ee, onları aynen hepsini <laughs> beleşten tatillerimizi.
Paskalya, Christmas. Aynen ama bayram olsa daha iyi olurdu tabii ki.
Yani evet, böyle bir şey olsa ailecek falan görüşsek, böyle gitsek ziyaretlere.
Evet. Yani o ruhu hissedemiyorsun böyle tatil olmayınca.
Evet, tatil olmayınca.
<laughs> İnsanın canı tatil çekiyor yani.
Evet. Ee, var mı diyeceğiniz bir şey Türkiye'deki ailelere falan?
Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Enişten dedik. En, enişte değil ama.
Enişten. Aynen.
<laughs> Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, Sydney'de bayram kutlaması böyle oluyor. Ülkeden uzakta, aileden uzakta olduğumuz için e, biz de eş, dost, e, arkadaşlarımızı ailemiz olarak görüp birlikte bayramımızı kutluyoruz. E, ben de Hub Education ailesinin yanına geldim. Birlikte bayramımızı kutladık. E, şimdi de biraz sohbet, muhabbet, e, Sydney, Avustralya'nın geleceği hakkında <laughs> biraz konuşalım.
<laughs>
E, dün akşamki canlı yayını vardı. E, onu zaten kimse kaçırmadığına eminim. Bayağı bir insan bekliyordu. E, ama hep yanlış yorumlamalar vardı.
Yanlış değil de zannedersem biraz daha det- o şeyden kaynaklanıyor. Şimdi bu hafta da aynı sıkıntı oldu geçen haftası gibi.
Çünkü
Kayıt kayıt olmadı bu haftada. Bir o sonuna doğru kesiliyor program. Geçen hafta da öyle oldu.
he, canlı yayını kaydedemedim yine.
Yine kaydedemediğim için oradaki ilk duyguyla insanlar e, hareket ediyor.
Evet.
Zannedersem orada bir e, netleştirmek lazım.
Yani çünkü canlı yayından sonra herkes bana e, geri dönüş yaptı. Abi işte iki bin yirmi ikiye kadar vizeler yokmuş, işte kapalı kalacakmış, yeni bütçeler açıklandı. Herkes umutsuzdu. Mutsuzdu yani dün.
Ama ya zaten onu bir türlü biz ta yani başından itibaren onu bir türlü e, netleştiremedik. Yani bu açıklamaların tamamen hepsi Avustralya vatandaşıyla alakalı.
Evet, yani iki bin yirmi ikiye kadar çıkıla, e, biz çıkamıyoruz.
Yani çıkamıyoruz. Biz çıkamıyoruz.
Evet.
Çıkamıyoruz. Ha, özel izine tabi olarak çıkabiliyoruz. Onun dışında çıkamıyoruz. Diğer türlü işte dün akşam bahsetmiştim ben, em, işte bölgesel olarak, e, eyaletler olarak çalışmalarını e, devam ediyor her eyalet. Hatta bu sabahki bir haberde e, bu e, New South Wales'ta projesini tamamlıyor. Haberi sana da gönderdim.
Evet. Daha bugün yeni bir haber çıktı.
Paylaşabilirsin. Evet.
New South Wales eyaleti.
Yeni. Hı hı.
E,
E, Çok e, detaylı bir şekilde çalışmasını devam ediyor. Hatta iki üç saat önceki başka bir taze haber. O da şu, buradaki birçok e, yer polisler tarafından gidip incelendi, bakıldı. Karantinaya uygun mu değil mi diye onların raporunu hazırlıyor. Şimdi bir konaklama açısından e, onun da yakında e, net olarak haberi çıkar.
Konaklama açısından.
Yani e, Victoria eyaletinin hazırlamış olduğu projeyi gördük. İşte bir proje gördük.
Evet, geçen hafta haberini yapmıştık.
Aynı projenin benzerini, e, içerik farklı olabilir, New South Wales yapacak.
Bizim eyalet yapacak.
E, bu bizim mi oldu burası?
<laughs>
<laughs> Pardon. İçinde bulunduğumuz yer. Bizim eyalet değil burası. Biz içinde bulunduğumuz yer. Keşke bizim <laughs> bizim burası.
Bizim, bizim köy.
Burası bizim. <laughs> Ondan sonra ardından Northern Territory yapacak veya işte Perth diğer taraf ee, ve e, böylece e, Tazmanya'nın da kendi projesi yapacağı söyleniyor.
<laughs> Hı.
Kendi ayrı bir proje yapacağı söyleniyor.
Çünkü sen şey demiştin, e, hani karantina tamam Canberra'ya bağlı, işte devlet e, Avustralya hükümetine bağlı ama her eyalete giren gelenlerin karantinası da o eyaletten sorumlu değil mi?
Yani şöyle, e, ülkeye giriş çıkışlar e, merkezi hükümet tarafından yönetiliyor.
Hı.
Yani Canberra Avustralya'ya giriş çıkışların denetimini yapmak zorunda.
Aynen.
Ama bunların geldiği eyalet o kişinin bütün her şeyle sorumludur.
Sorumlu.
Hatta bir ara şöyle bir şey olmuştu. İnsanlar işte şeye geliyor. Newcastle, New South Wales'e geliyor. Sonra uçakla buradan işte Brisbane'a gidiyor. Ama Brisbane'a gittiği zaman aslında Brisbane'daki havaalanında bu kişinin domestik olduğu anlaşılıyor. Ama aslında domestik değil, international. Çünkü Sydney'de transit oluyor. Covid'den Covid'den sonra şöyle bir kanun çıkardılar.
Hmm.
Ee, sen karantina için indiğin eyalette on dört gün geçireceksin. Ondan sonra domestik kullanabileceksin.
Evet.
İlk zamanlarda böyle bir sıkıntı oldu. Hatta e, bu bazı virüslerin e, önü alınamadı. Özellikle Queensland'da virüs böyle bulaştı. Mesela adam geliyor New South Wales'ta ama New South Wales'ta kalmayacak. Bir saat sonra uçağı var. Diğer uçakla New, e, Queensland'a gidiyor. Queensland'a gittiği zaman da domestik uçuş sayılıyor. Internal olarak olduğu için. Oradan da elini kolunu sallayarak dışarı çıkabiliyor.
Evet.
Yani kanunun böyle boşlukları vardı.
Şimdi aşılamada da önemli gelişmeler var değil mi?
Sonra aşılamada çok hızlandılar.
Hızlandı.
İnanılmaz hızlandılar. İşte Olimp New South Wales'ta Olimpik e, Park'ın e, otuz bin kişilik oldu.
Olimpik Park'a otuz bin kişilik
Günde otuz bin kişi orada e, şey olabiliyor, aşı olabiliyor.
aşılama. Hı hı.
Ve e, inanılmaz bir hız aldılar. Hatta bugünkü sabahki haberlerde e, bu senenin sonuna kadar e, bütün şeyin e, ülkenin aşılanmış olacağı e, planlandı.
Ülkenin mi?
E, önümüzdeki bir ve iki ay içerisinde de international arrivals'ların irtibatta olabileceği herkesin aşılanmış olma proje.
Evet. Temas Olabilecek bütün kişiler.
Değerlendirildi. Ee, ve bu da şunu gösteriyor. Yani bir şeylerin e, ön hazırlığı çok sistematik bir şekilde yapılıyor.
Aynen.
Ya bu artı bir de işte buradaki öğrencilere verilen. Yani e, biz bunları anlatıyoruz da dünya böyle değil ki. Biz burada çok çok iyiyiz yani. <laughs> Çok çok şey olmasın.
Evet.
Yani burada gerçekten biz bayramı yaşıyoruz.
Bir saniye. İkinci telefonum. İş telefonum. <laughs>
iki, üç, dört.
Ee, bir de şeyden neden bahsettik? Biraz önce bahsetmedik.
Hı.
Ee, gelecek öğrencilerin konaklamasından bahsettik. yüz elli kişi falan.
Şeyden bahsedelim. Buradaki öğrencilerin e, avant P R konusundan bahsedelim.
P R. Şimdi buradaki öğrencilere de e, Avustralya içinde kalanlara da güzel haberler vardı. Yani benim de e, fayda sağlayacağım sonunda güzel haberler vardı. İşte P R'a başvuracaklar için e, veya buradaki hali hazırda öğrenci vizesinde olanlar için vardı güzel haberler.
Yani buradaki öğrenciler için en önemli konu e, P R'da işte budget açıklandığında bu budget'i onshore, offshore diye ayırıyorlar.
Hı hı.
E, şu anda priority liste onshore, yani Avustralya içinde olan öğrencilerden P R'a başvuranların önü daha fazla açıldı.
Yani bu skilled e, migration, işte skilled work independent migra- migration'larda dünyanın her yerinden başvuruluyor.
Tabii.
E, Türkiye'den de bana çok soranlar var ama senin dediğiniz e, Avustralya içindekiler öncelik verilecek.
Bu başvuru ikiye ayrılıyor. Onshore, offshore diye ikiye ayrılıyor.
Onshore, offshore.
Mesela offshore başvuranlarda bridging vize diye bir sö- şey söz konusu değil ama onshore başvuranlar, yani burada eğitimini bitirip burada puan alıp e, başvuranlar bridging vizeye e, geçiyor.
Hı.
E, E O I yani e, teklif geldikten sonra başvurduğunda bridging vizeyi alıyorsun.
Hı hı.
E, o süreçte bekleyen çok insan var. Bir de onlar clear up olacak çok hızlı bir şekilde.
Hı hı.
E, ve onun dışında
Puanları da biraz düşecek galiba, değil mi? Şimdi çok yüksekteydi.
ya şimdi puan konusu çok, e, aslında puan altmış beş.
Evet.
Şimdi normalde altmış beş puan. Yani şimdi devlet puanı yükseltmiyor veya puan da yükselmiyor.
Rekabet olduğu için hep yüksek.
Ama herhangi bir meslekle ilgili e, kişi alınmaya başlandığında en yüksek puandan alınıyor.
Evet.
Onun için herkes de birbirinin önüne geçmek için nerede puan varsa alıyor.
Aynen.
Böylece puan puanı şeyi yükseltiyor. Yani öğrenciler yükseltiyor.
Yani bir bir, bir beş yıl önce veya on yıl önce mesela altmışlı altmış beşli alan çok vardı yani, değil mi?
Devlet
beş yıl öncesine mesela.
E tabii. E, ondan sonra işte öğrenci İngilizceyi alıyor, NAATI'yi alıyor, işte professional year'ı yapıyor. Artık e, puan alacak hiçbir yer yok. Yani her yer puan dolduruyor. Ne oluyor o zaman? En öne çıkıyor.
doksan yüz.
O beş golden point'ler çok önemli olmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Onun için şimdi yukarıdan almaya başladıklarında arada çok büyük bir kamikaze şeklinde düşüş olacak. Yani yani mesela bir anda seksenden alırken yetmişe düşecek direkt olarak veya ne bileyim altmış beşe düşecek.
İnşallah. <laughs> Belki yetmiş ya. Belki.
Mesela e, en son işte Canberra'da gördük, Metrics'te elliye düştü puan yani.
Canberra Metrics elli, yetmiş beşti geçenkinde. Biz bakmıştık hatta Seray'la.
Ki tabii tabii elliye düştü.
Şimdi elliye düşmüş.
elliye düştü. Yani onun için e, o, o şeyi görmek lazım. O e, fırsatı e, görmek lazım.
Evet.
Ama bu da yani nasıl olsa puan bana gelecek deyip de rahatlamamak lazım. <laughs> Puan almaya devam etmek lazım ki beklemek lazım.
Hazırda beklemek lazım.
Yani fırsat e, çok yaklaştı ama biz de hazır olmamız lazım fırsat için.
Aynen öyle.
E, onun dışında öğrencilere gelen e, işte hospitality'de çalışanlar e, ve e, turizmde çalışanlar da e, sağlık sektörü, onlarla çalışanlar da artık çalışma saati limiti kaldırıldı.
Sağlık sektörü, turizm, hospital kaldırıldı.
Ama sadece o sektörde çalışılacak.
Evet.
Yani gidip yirmi saat ne bileyim ofiste çalışıp sonra gidip e, hospitality'de istediğin kadar çalışır yok, o yok. Yani tamam.
Peki Uber Eats'ler hakkında bir şey diyecek misin? Onun da çok sorun oldu. Abi Uber Eats'te gelsek işte kırk elli saat çalışır mıyız?
Uber çalış, şimdi Uber Eats gray area biraz. Çünkü e, sistemde tam olmayan bir meslekten bahsediyoruz burada.
Evet.
Şimdi bu
Yani ne bir hospitality ya da ne bir taşıma falan da, da tam olarak belli değil.
ama şimdi e, kanunda definition diye bir olay var. Yani bir şey mesleğin definition tanımı şimdi.
Tanımı.
Uber Eats ne yapıyor? Yemekle alakalı. Nereye hizmet ediyor? Restorana hizmet ediyor. Nereye hizmet ediyor?
Müşteriye, taşıma vesaire.
Müşteriye hizmet ediyor. Şimdi bu müşteri mobile olsaydı Uber Eats'in işini kim yapacaktı? Garson.
Evet.
Çünkü ne oluyor? Mutfakta yemek pişiyor. Bu yemeğin müşteriye gitmesi var. O müşteriye gitmesini normalde kim sağlıyor? Garson sağlıyor. Şimdi garson olmadığı yerde ne olacak? Uber Eats'teki adam bunu alıyor, arabasıyla götürüyor, müşteriye bırakıyor.
Eve götürecek.
Sonuç itibariyle sektörel olarak Uber Eats'in tanımına baktığın zaman tamamen hospitality'ye giriyor bu olay. Ama Uber Driver girmiyor mesela.
Evet.
Bizim yemeğimiz.
Şimdi ikisini ayırmak lazım. Yani Uber Driver farklı bir olay ama Uber Eats giriyor. E, o nedenle onların da çalışmasında o e, flexible saat kullanılabilir.
Evet. Aynı şekilde. Aynen.
Yani.
Emre mimarlaşıyor.
Ee, başka
Bir de şey var, Covid vizesi var. Ona dikkat etsin öğrenciler.
Ha, evet.
Ee, yeni Covid vizesi deniyor.
Yeni o da yeni açıklandı.
Herkes Covid var olan bir vizeydi aslında. Bu vizeyi biraz daha
Hı.
Emre mimarbaşı ile mi görüşüyor?
genişlettiler. Ee, o vizeye e, P R başvurusuna ihtiyacı olan veya düşünen kimse başvurmasın.
Sağ ol, senin de
Hı.
Çünkü o vizeye başvurduğun zaman bridging vizede kalıyorsun.
bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
O vize çok uzun sürüyor.
<laughs> Ciddi olamazsın demiş.
Sonra o sırada P R'la ilgili bir teklif veya bir fırsat olduğunda bridging vizeden ona başvuramıyorsun.
<laughs> İnanmam. Yemin et. Ama bunun sonunda bir soru gelirse
Başvurma. Ya en son mecbur kalırsan artık ona.
Yani çok çok mecbur kalırsan.
şaka yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Ee, bayram videosu.
Her şey yolunda.
Ee, hepinize tekrardan e, Ramazan bayramınızı kutluyoruz.
Harikayız. Sıkıntımız yok. Senden de bir imzalı belge bekliyoruz zaten.
Sydney'den selamlar gönderiyoruz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Onu
Ee, görüşürüz.
Ha, onu
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.